Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Garry's Mod sunucumuz Ocean Roleplay açıldı. Şu an on iki kişi direkt çekiyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim şu an gelenlere. Ee, arkadaşlar hepinizi sunucumuzu bekliyoruz. Şu an Kartel Texter oldum. Hadi bakalım rol yapalım. Ee, bakalım bakalım. Aa, şurada adam var. Arkadaşlar sunucu aşırı güzel oldu. Size F dört menüsünü şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi F dört meslekler burada görüyorsunuz. E, işte atıyorum burada e, printer fiyatlarımız var. Printer fiyatları aşırı pahalı olacak. E, ne oluyor lan? Sesler mesler. Şu evi biri mi aldı acaba? Dur, burayı tam biri almamış. Biraz insanlara rol çevireceğim. Arkadaşlar aşağıya e, hepsini bırakacağım. Ocean Roleplay e, şeyleri bırakacağım. I P'si olsun, olsun, bu olsun. Merhaba. Nasılsın?
Nasılsın dostum? Of, fena yakışıklısın he. Şöyle bir resmini çekebilir miyim ya? Aşırı yakışıklısın. Arkadaşlar telefon sistemi de geldi. Ben de şükür iyiyim. Gel şöyle bir aman aman karının götünü mü çekiyorsun? Ne yapıyorsun? Dur ben de çekeceğim. Dur dur dur. Çekiyorum. Of fena çıktı ha. Uy ne pis kokuyormuş la bunun götü. <laughs> Aynen öyle. Neyse dostum kendine iyi bak, ben kaçıyorum. Arkadaşlar böyle roller dönüyor. Ee, dediğim gibi aşırı eğlenceli. Şu an on iki kişi. Hatta üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki kişi. Tam on iki kişi çekiyor. <gasps> Şurada bir şey var. Şurada bir şey var. Hemen gidip bakmam lazım.
Oo üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
on beş. Bir resminizi çekebilir miyim acaba? Bir resim. Of çok güzel pozlar. Çok güzel. Şöyle telefondan çekeyim. İsminize bakabilir miyim acaba? Bir daha gösterir misiniz? İsminizi merak ettim. Neyse ben bir çekeyim ya, dur. Hop. Hop çok güzel, çok güzel. Aman aman ya öyle ters şey yapmayın. Aman götünüz gözüküyor, donunuz gözüküyor. Çok güzel ya vallahi. Kardeşim merhaba. Merhaba kardeşim. Ya bu vücudu kaç ayda yaptın ya?
Merhabalar. Buyur.
Bu vücudu diyorum kaç ayda yaptın, kaç ayda?
Çalıştık ya, en büyük protein tozu almadım yani. Öyle yapay değil bak bunun. Koruma lazım mı koruma?
Steroid falan mı? İğne mi vurdun? İğne mi vurdun?
Yok yok, bizde öyle şeyler olmaz abicim, bizde öyle şeyler olmaz.
Ha, ya o ben şey duydum ya, böyle bir krem alıyor musun, sürüyor musun, tamam mı?
Has bunlara et ve yumurta.
Krem sürünce böyle hop kas çıkıyormuş. O doğru mu ya?
Var. Onlara itibar etmeyin, o kaslar gerçek kaslar değil.
Oo.
Abicim senin de şeyin ne güzelmiş be takım elbisen.
Eyvallah, çok sağ ol, teşekkür ederim ya. Mafya babasıyız, böyle giyiniyoruz işte.
Hayatımda hay ha abicim kusura bakma ben bilemedim.
Yok önemli değil ya, önemli değil.
Hayatımda hayatımda hep böyle bir takım elbise giymek istedim ama bu vücuttan da vazgeçemedim be abi.
Vallahi on numara vücut var ya. Aslında ben de böyle bir vücut düşünüyorum ama ileride ileride.
Abicim var mı böyle bir mekanın korumamı istediğim falan, her türlü koruma olunur.
Sen e, istersen beni koru. Ben şimdi biraz polislere bulaşacağım.
Tam
Şuradaki adam var ya, gel gel gel.
olmazsa adamınız olayım mı? Ee, abicim adamınız olayım mı olmazsa biraz?
Olur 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 olur, çok iyi olur. Şu yakışıklılığa, şu zerafete bak be.
Geldim. Geldim baba.
Şu yakışıklılık, zerafet.
Oturdum baba takım elbise.
Oturmaz olur mu ya? Efsane durdu. Gel gel, şurada adamlar var, gel.
Baba sen benim hayallerimi gerçekleştirdin, eyvallah.
Lan. Ne yapıyorsun lan sen burada?
Tamam abi abi abla.
Dilenci misin oğlum, bu ne?
Ben benlik.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar merhabalar.
Şu adamı kaçırsak mı ne yapsak?
A- Olur baba, a- olur ya öyle işte.
Anlayamadım.
Buyurun efendim, anlamadım.
Anlayamadım galiba arkamdan bir şey söylediniz de.
Ee, evet söyledim memur bey.
Ne dediniz? Yüzüme söyleyebilirsiniz.
Hava diyorum. Hava diyorum. Bugün ne oluyor şehirde ya? Sen kimsin ya? Hangi böyle bir aşirettensin? Kimlerdensin sen?
Ben ben öyle dolaşıyorum, ben aşiretim falan yok. Ben tek dolaşıyorum.
Ee, tek mi? O da güzel, o da güzel. Ya ben şöyle seni bir çetemete sandım böyle kıyafet giyince.
Oluyor ya, herkes öyle diyor bana.
Tamamdır. Yeğenim senin isim neydi ya?
Ali Baba.
Ya Ali benim de teksin. Ali şimdi gel, bir adam var, onun işini bitireceğiz. Lan ne oluyor lan burada?
Ne yapıyorsunuz lan?
Valla o beni tehdit etti.
Baba para düşmüş buyur baba.
Anneme küfür etti.
Baba buyur para düşmüş.
Al Ali sen al.
Eyvallah baba.
Yeğenim sen güçlü birine benziyorsun. Gel bizimle takıl istersen.
Yok yok. Valla yorgunum ben. Böyle işlere hiç karışmak istemiyorum.
Peki. Ali gel Ali. Ş, gel. Heykel. Heykel. Adama kel diyoruz takmıyor ya. Heh.
Şşt birader.
Ş, bayan.
Baba baba sesleniyor sana.
Bir gel bakayım.
Baba işi varmış.
İşim var diyor. Şey bak yeğenim. Ne işin var senin onu bilemedim. Bizden önemli işin mi var? Ali, Ali gel gel. Hangi arkadaşlar onlar?
Buyur baba.
Bizi de götür bakalım. Sen götür dedim. Anlamıyor musun?
Birader bu adam ne diyecekse bak tutacaksın ha. Baba ben sinirleniyorum ha, tutamıyorum kendimi.
Hadi bakalım götür.
Önden buyur.
Önden önden. Ön neredesin lan? Heh. Ya bazen böyle gidiyor falan şaşırıyorum. Arkadaşlar sunucu çok güzel yani, görüyorsunuz kendi açtığımız sunucu.
Baba ben şey yapma.
Ee, Ali ona Ali ne yapıyorsunuz?
Lütfen. Beni kurtarın lütfen. Beni
Vurdum ağzına.
Kaç Ali kaç Ali Ali.
beni beni para vereceğim hadi.
Geçin duvara. Kıpırdamayın.
Ee, o
Uzaklaşın olay yerinden.
Para ver.
Uzaklaşın olay yerinden.
sıkıntı vardı şu an.
Beni kurtarana para veriyorum.
Duvara. Geç duvara.
Ali gözleri bir kapat aç.
Beyefendi zorluk çıkartmayın, duvara geçin.
Ali gözleri kapat aç. Bir sıkıntı var da.
Duvara geçin.
Ali gözleri kapat aç Ali.
Geçin duvara. Neden bey saldırdınız?
Kalkıyoruz.
Dövüştürdüler mi? Yalan söyleme.
Dövüştürdüler derken. Beyefendi olaya müdahale etmeyin. Polis bey ilgilenir misiniz?
Beyefendi sizi şu tarafa doğru alabilir miyiz? Gelin bakalım.
Tabii buyurun.
Arkadaşım bir suçu yoktur abi.
Kısa kapı.
Arkadaşım bir suçu yok.
Sana ben köşede bekle demiştim değil mi?
İyi bunları sen